Yemek yemeyen insanın dili
Beyaz olur. Kaç gündür yemiyorsun yemek?
yani içki, sigara, çay, çay.
Arkadaşlar Ali abi 10 gündür yemek yemiyor. Sadece işte çay, sigara gibisinden falan su.
Neyse canım, evet, su.
Öyle olursa başka böyle şey kullanıyor.
Başka ne?
Başka bir şey değil yani. Adam 10 gündür yemek yemiyor. Peki onlarla görüşüyor musun?
Yok.
Görüşmüyorsun.
Evet. Niye görüşmüyorum? Çünkü suçum ne biliyor musun? Bir Roman kızını sevmek, Roman kızını evlilik yapmak.
Suçun bu mu?
Evet, Roman kızını evlilik.
Arkadaşlar Ali abinin ailesiyle, kardeşleriyle konuşmaman tek bir suçu. Onlar Ali abiyi farklı bir gözle bakıyorlarmış.
Roman kızı sevdim ya.
Roman bir kızı sevdiği için kötü görüyorlarmış.
Evet.
Yani tek suçu buymuş.
Ama orada Roman deyip geçme ama Romanlar çok temizdir. Titizdir.
Hiçbir zaman arkadaşlar bir kıza yanlış bir şeyle bakma ya da ayrımcılık yapmayın. Yobazlık yapmayın hiçbir zaman. Bu Romandır, bu Kürttür, bu Alevidir, bu Çerkezdir.
He.
Bakmayın buna. Gerçek doğru mu Ali abi?
Tabii insan
Bak yani her zaman diyor siz bizim için daha önemlisiniz diyor. Siz mutlu olun diyor, biz mutluyuz diyor.
Allah geçsin. Daha çok yaşa.
Bize diyor siz gençsiniz arkadaşlar diyor. Siz mutlu olun, biz her zaman mutluyuz diyor.
Allah teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize selamlar öncelikle. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Belki biraz içiniz yanacak. Belki biraz da hayatla ilgili bir şeyler öğreneceksiniz. Bir şeyler göreceksiniz. Bu da bizim şurada oturan bir dayımız var. Şöyle göstereyim. Sokakta kalan bir dayı veya sokakta kalan insanların hayat hikayesini, yaşam mücadelesi ilgili bir video yapacağım. Yani sokakta kalan insanlar nasıl geçim yapıyor? Nasıl hayata tutunabiliyorlar? Ne yapıyorlar? Ve insanlar neden onlardan korkuyorlar? Mesela örnek vereyim sana. Geçiyorsun sokakta kalıyor, yatıyor şurada. Hemen ufaktan ufaktan kaçmaya çalışıyorsunuz. Neden ama? Bir onlara soracağız. Niye hani bu insanlar niye sizden korkuyorlar gibisinden falan. Uzatmayacağım bunu arkadaşlar. Bunu kendisine söyleyeceğiz bizzat. Nasıl geçim yapıyorlar, yani ne yiyorlar kendisine soralım. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bundan sonra böyle videoların devamı için bir abone olun. Videoya geçelim. Gelelim şöyle yavaş yavaş. Bir gelelim. Biz kendine soracağız. Bu videoyu kesinlikle arkadaşlar hiç atlatmadan izleyin. İzleyin ve görün bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayıcım merhaba, nasılsın dayı?
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Arkadaşlar benim güzel dayıcığım.
Çok mersi, çift mersi.
<laughs> Ve benim kardeşim her zamanki biliyorsunuz Azat.
Dankeschön, bitte schön. Merci beaucoup bien. Muchas gracias.
<clears throat> Dayıcığım şimdi
Efendim.
Kanalımıza çekiyoruz, YouTube'a çekiyoruz.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ediyorum dayım. Allah razı olsun.
Rica ediyorum.
Şimdi dayıcım bizim sana birkaç sorumuz var. Birkaç soru sana sormak istiyoruz böyle.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Şimdi dayıcım biz sabah ismin bir öğrenebilir miyiz böyle ismin?
Efendim, benim adım God Tower Ali Baba, Ali amca, Ali Usta, Ali Dede.
Sakıncası yoksa. Ali Baba. <laughs> Başım gözüm üstüne, ellerinden öpüyorum.
Ben,
Şimdi Ali abi biz şöyle söyleyeyim. Ali amca mı diyeyim, Ali abi mi diyeyim?
efendim, abi de ne dersin de?
Ali abi şimdi biz sabah kalktığımız zaman bizim belirli bir çizgimiz var.
Efendim,
Mesela bir vatandaş olarak ben sabah kalkıyorum, işime gidiyorum.
tamam,
Benim yemeğim, öğlen, akşam benim standart bir düzenim var.
güzel.
Sokakta kalan insanlar nasıl geçimini yapıyor? Ne yiyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Mesela sen sabah kalktığın zaman ne yapıyorsun?
Ha.
Şimdi sabah kalktığın zaman ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasıl geçimini yapıyorsun sokakta, neyle?
Uyuyamıyorum, bazen uyuyorum ama kalktığım zaman Eyyübülam şeytanıyım, Eyyübülam şeytanıyım, Bismillahirrahmanirrahim. Kalktım Allah'ım.
Sigara çekiyoruz.
Lütfen diyorum, please diyorum, Tanrım. Sizden başka kimse yok ki diyorum. Şans verin bana diyorum, lütfen diyorum. Gidiyorum, tam köşede diyorum, 10 lira, 20 lira, çay parası, yemek parası veriyorlar.
Hem milletten alıyorsun, yardımsever insanlar.
Evet. Sonra adresim belli.
Allah o kişilerden bin defa razı olsun.
Allah razı olsun diyorum.
Peki Ali abi, geçimini mesela neyle yapıyorsun, nerede yatıyorsun?
Efendim.
Bir de şunu söyleyeceğim sana.
Sokakta kalıyorum.
Nerede?
Sokakta kalıyorum, sokakta.
Sokakta kalıyorsun.
Evet.
Peki neyin üstüne yatıyorsun böyle?
Betonların üzerinde, kartonların üzerinde.
Soğuk olmuyor mu normalde?
Deriniz falan. Ya ben açık konuşayım. Evde mesela arkadaşlar ben evde açık konuşayım.
Benim evim yok, evim yok.
Yok eviniz.
Evimden ben çok yuvarlıyım ben.
Ali amcam bir şey soracağım. Kaç yaşındasın?
Efendim. 66.
66. Kaç seneden beri, kaç yaşından beri sokaklardasın?
Kaç seneden beri sokaklardayım. 20 seneye geç, 20'den fazla.
20 seneden fazla yani. Peki
Kendimi vurdum. Kendimi böyle vurdum. Şöyle vurdum. Çünkü alkolik oldum.
nasıl sokaklara düştün peki?
Eşimin...
Nasıl bu yollara düştün, sokaklara düştün?
Evet.
Yani bir nedeni veya neden çocuklar, yenge.
Senin çocukların yok muydu? Ailen?
Ben çocukları sildim.
Neden peki? Var mıydı?
Sil. Olmaz mı? 3 yavrum var Avustralya'da. 3 yavrum var. 2 kız bir tane oğlum var. 2 kız bir oğlum var Avustralya'da. Hollanda'da ikinci eşim Hollanda'da. 12 evlilik yapmışım diyorum. En son bir Roman kızını sevdim. Romandan Çingeneyim ya. Bu çok onu bir sevdim ya.
Evet.
Ama dürüsttü. Temizdi.
Ali abi yengeyi seviyor muydun?
Efendim.
Çok sevdim. Ya burada kendim attım diyorum. Simitçi diyorum.
Allah için.
Evet ya.
İntihar ettin yani.
İntihar ettim.
Seviyordun.
Evet ya. İntihar ettim diyorum. Simitçi öldü. Kafası koymuş simitler. Adam geliyor. Simit diyor.
Evet.
Ben göze kalktım ama. Çalacağım ya. Bağırsakları falan. Burada.
Yenge için değil mi?
Tabii ya.
Ne aşkmış arkadaşlar ya, ne aşkmış. Mesela hiç devlete başvurdun mu? Size bir ev, sokakta kalan insanlara bir ev veya bir yardım.
Yardım.
Hiç bundan bir bulundunuz mu? Yardımda bulundunuz mu? Bir devlet kapısını çaldınız mı?
Şu an, evet.
Sokaktayız, bize yardım edin.
Kimlik alacaktım. Dün beni polisler çağırmış. Karakola gittim. 2 dakika oturdum. Ne 2 dakikası be?
Seni polis mi çağırdı?
Evet.
Neden?
Kimlik alacağım. Kimliğim yok.
Kimlik alacak sana. GBT mi yaptı sana?
Nöbet yapmadı bana. Oturdum. Polisler oturuyordu memur beyler.
Evet.
Ben de memur beyler dedim ki kardeşim bir sigara içeceğim dışarıda. Ondan sonra üşütme oldum. Birisi bana içki verdi. O kafam oldum teyyare. Selam selam o yare oldum.
Doğrudur.
Bir oldum.
Peki sana hiç böyle yatak falan bir yer önermiyorlar mı? Demiyorlar mı sana gel bir yatak verelim, bir iş verelim.
Var. İş vermiyorlar.
İş vermiyorlar.
Ama Çin'de öyle değil. Çin'de şöyle. Bütün evlere işler dağıtıyorlar. Sen şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, herkese iş veriyor. Devlet alıyor, ucuzdan mal satıyor, gemiler gönderiyor. Ya ama devlet oradan vergi alıyor zaten. Diyor, biz Türkiye'de öyle bir şey yok.
Yok. Ben böyle bir şey daha önce bir denk geldim Ali abi.
Ben dinliyorum.
Kadıköy'de aynı senin gibi bir abi vardı, sokakta kalıyordu. Arkadaşlar ben aynı şekil ona da sormuştum. Demiştim hani devlet neden hani size bir iş imkanı ve bir yatak hani yardım gibi herhangi mesela.
Veriyor, var, veriyor.
Dediler ki her insana bir hak veriyorlarmış.
Ama doğru.
Seni bir kere yurda götürüyormuş.
Ev var, evet.
Ya ev sığınacak gibi bir yer veriyorlarmış.
Kıraç.
Bir iş teklifi de ediyorlarmış.
Kalıyor.
Ama o işten çıkarsan
Hayır, iş teklifi yok. İş teklifi yok. Yatak veriyor sana.
yok mu?
Battaniye, altına met veriyor. Met.
Mehmet,
Üzerine yatıyorsun. Muşamba.
sokakta mı yoksa ev mi?
Kıraçta.
Kıraç'ta.
Bir nasıl söyleyeyim? Garibanlar yeri işte. Devlet çadırda değil.
Çadır gibi bir şey.
Yatıyorsun. Televizyon seyredebiliyorsun.
Televizyon da var.
Sabah çayım var. Öğlen yemeğim var.
Peki niye orada kalmayı tercih etmedin de burada kalmayı tercih ettin Ali abi?
Ama bir bırakmıyorlar. Bir zamanı geldi zaman geliyor.
Bırakmıyorlar.
Zaman bir rüzgar esti, ayırdı ikimiz hesabı.
Evet.
Kayboluyorsun. Bunları bir şey diyemiyorum. Düşme arkaya, arkana dikkat et. Langer.
O bakıyor, o bakıyor, o bakıyor. Arkaya dikkat et diyor.
Gidelim amca amca.
Evet, kıyamam ya.
Peki Ali abi sana bir şey daha soracağım. Neden insanlar sokakta olan insanlardan korkuyorlar?
Yanlarınıza gelmeye çekiniyorlar.
Onlar ayrı, küfürü yok. Bizim, ben
Evet, ben de bak bunu söyleyeyim arkadaşlar. Gelin yanlarında oturun, derdinizi konuşun.
gerçek olarak
İnan ki en yanınıza koşan, derdine derman olacak kişiler de
büyüğünüz, ben sizin büyüğünüzüm.
bu abilerin sokakta kalan insanlardır.
Gerçeklik ne demek? Gerçek olarak gerçeklik, realist demek. Gerçeklik demek. Tamam, amenna. Arkadaşımla burada kaç kişi? Moralleri bozuk. Ortamlara gidiyorum.
Yani bununla ilgili mesela
Efendim, size şunu konuşabilir miyim?
tabii ki
Ben kafama göre takılıyorum. Sonra
aç kaldığın günler oluyor mu Ali abi?
açım zaten.
Şu an açsın. Bizden sonra Allah'ın izniyle gidip güzel güzel böyle bir hep beraber bir yemek yiyeceğiz.
Size bir şey konuşacağım. Lütfen neyse be. Karnı aç olan insanı nasıl bilirsiniz?
Anlıyorum ben.
Hayır, anlamıyorsun.
Bir söz hakkı alacağım senden.
Bak lütfen, please, lafımı kesme, sonra sen konuş.
Söyle, başı gözüm üstüne.
Annem Hristiyan fakat
Annen Hristiyan.
Müslüman oldu, Müslüman oldu.
Müslüman oldu.
Oruç tutuyor Ramazan. Annem tutuyor. Bana dedi ki,
Arkadaşlar Ali abinin annesi Hristiyanmış, Müslümanlığa dönmüş.
yani sonra bana dedi ki, bunu su falan içtim mi içmedim.
Helal olsun.
Sigara içiyorsun ama dedi, duyuyorum dedi mahallede dedi. Kuşlar bana söylüyor dedi. Tamam dedim, içiyorum dedi, sigara içiyorum ama yanınızda içmiyorum dedi. Saygı duyuyorum size dedim. Ne yapayım annem dedim ya. Yemek yedim mi? Dilini çıkar. Yemek yemeyen insanın dili
Beyaz olur. Kaç gündür yemiyorsun yemek?
tabii içki, sigara, çay, çay.
Arkadaşlar Ali abi 10 gündür yemek yemiyor. Sadece işte çay gibisinden falan su.
Neyse canım, evet, su.
Öyle olursa başka böyle şey kullanıyor.
Başka ne?
Başka bir şey değil yani. Adam 10 gündür yemek yemiyor. Arkadaşlar şunu söylüyorum size.
Evet, onu diyor.
Sokakta gördüğün insanları böyle hani dışarıdan böyle şey bakmayın.
Onu görme garibi. İki derdi vardır.
Yanlarına gidin, bir dertlerinizi sorun. Derdiniz var mı?
Allah
Her zaman bir şeylere eksik olduğu zaman bir sorun, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Allah.
Eksik olan bir şey varsa.
Allah bal etsin. Ben sizlerden bir şey istemiyorum. Sizin mutluluğunuzu istiyorum.
Yok, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun Ali abi.
Hemen de kapat.
Hani dışarıda gördüğünüz gibi böyle hiçbir şey arkadaşlar, dışarıda gördüğünüz hiçbir şey şey değildir yani. Kötü görmeyin. Emin olun bak.
Akil, akil.
Bir derdiniz olsun, koşun bunların yanına. Her zaman da insanlardan çok onlar size koşarlar.
Ummadık taş, ummadık taş bir, ummadık taş baş açarmış. Ben yemek yemem bir şey olmaz ama, bir şey olmayabilir ama size bir durum olduğu zaman başınızdan eksilmem.
Evladım, evladım. Bana verirler, ben size yersen terbiyesiz bir şerefsiz yemem. Ama siz yiyin. Mutlu ol yeter.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çünkü niçin? Niçin? Yarın yine beraber, dostça.
Yani her zaman diyor siz bizim için daha önemlisiniz diyor. Siz mutlu olun diyor, biz mutluyuz diyor.
Allah geçsiniz. Daha çok yaşa.
Bize diyor siz gençsiniz arkadaşlar diyor. Siz mutlu olun, biz her zaman mutluyuz diyor.
Allah teşekkür ederim. Allah sizlerden de ben size teşekkür ederim.
Dayıcım Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum dayıcım. Yani gerçekten
Allah'a sınırım ya. Ben size teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah sizlerden de. Yapacak bir şey yok.
Ali abi ailenle ilgili bir şey söylemek ister misin?
Bu videoyu eğer görseler,
Var mı böyle ailen izleyecek biri var mı videon acaba ya da yani oğlun, kızın, çocukların,
çocukları.
Kardeşlerim var.
kardeşlerim var.
Birisi ressam. Birisi Akpark'tan ayrılma. Onun da bir çocuğu var.
Peki onlarla görüşüyor musun?
Yok.
Görüşmüyorsun.
Evet. Niye görüşmüyorum? Çünkü suçum ne biliyor musun? Bir Roman kızını sevmek, Roman kızını evlilik yapmayı. Ya, evet,
Suçun bu mu? Arkadaşlar Ali abinin ailesiyle, kardeşleriyle konuşmamanın tek bir suçu, onlar Ali abi farklı bir gözle bakıyorlarmış.
Roman kızı sevdim ya.
Roman bir kızı sevdiği için kötü görüyorlarmış.
Kuşlar, evet.
Yani tek suçu buymuş.
Ama orada Roman deyip geçme ama Romanlar çok temizdir. Titizdir.
Hiçbir zaman arkadaşlar bir kıza yanlış bir şeyle bakma ya da ayrımcılık yapmayın. Yobazlık yapmayın hiçbir zaman. Bu Romandır, bu Kürttür, bu Alevidir, bu Çerkezdir.
He.
Bakmayın buna. Gerçek doğru mu Ali abi?
Ya bir insan insandır ya.
Bakmayın, insan insandır. Seviyorsan gönülden, kalpten gerçekten sevin, sahip çıkın.
Allah'ımız var bizim. Allah tektir. Allah başka Allah yok. Allah tektir. Bir tane başka yok.
Doğru söylüyor. Bak, Allah tektir.
Kaç bir kişi yaratmış, kaç kişi yaratmış. Biz sevenimiz var. Biz Allah'ın bir kuluyuz. Biz küfür etmediğimiz müddetçe kimsenin arkasından konuşan var ya, onun ismini biliyor musun? Nifak. Konuşmuyoruz. Dedikodu yapmıyoruz. İçki yok, bir şey yok. Ama sigaram var cebimde. Takıldım. Kadının gözüne bak diyor ya. Senin annen yok mu? Ablan yok mu? Bacın yok mu? Sonra anne kimdir dediler bana. Kaç tane kızlar geldi. Demin gençler var ya.
Ali abi.
Efendim bak lütfen. Anne başa taş yemiş. Anne başa taş yemiş. Her yerde ilaç yemiş. Bir evlat yatıyorsa anne muhtaçmış. Peygamber Efendimiz'in annesi var. Annelere şiddet uygulanmaz. He, diyeceksin ki Ali Baba, baba kim? Evimizin direği, altın gibi yüreği, eşek gibi çalışır, sabah ineği. Biz ona baba deriz, o getirir biz deriz. Bulamayız onu ki babalar bu öyle oluyor. Gerçek olarak konuşuyorum. Yani real olarak konuşuyorum. Gerçek olarak. Ne yapacaksın? Aşağı çıkıyor sakal, yukarı çıkıyor bıyık.
Lav lav lav.
Ali abi bu...
Efendim. Aleykümselam gençler, hoş geldiniz.
Selamlar.
Aleykümselam.
Delikanlılar geldi.
Ali abi
Sevdiğiniz şarkı.
bu
Amca nasılsın?
Sağ teyzeciğim. Hoş geldiniz.
şöyle mesela bu senin yattığın yerlerde şu an neyin üstüne yatıyorsun? Karton veya met veya sünger.
Ne sünger falan kalmadı.
Niye ama mesela?
Geliyorum bakıyorum.
Alıyorlar mı? Çalıyorlar mı?
Çalıyor.
Çalıyorlar.
Karton kaç para? Ben de geliyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi. Yattım Allah'ım kalkarım inşallah. Kalkamazsam affı verirsin la. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Uzanıyorum. Betonunu da bunu çıkartıyorum bunu. Bunun üzerine yatıyorum.
Bunun üstüne yatıyorsun. Sabaha kadar.
Evet. Yalnız sabah ezanı okunuyor ya. O zaman tehlikeli. Sabah ezanı okunduğu zaman
Neden? Neden sabah ezanda tehlikeli?
soğuk çıkıyor ki. O zamanlar soğuk vuruyor.
Ha soğuk. Sabah 5 gibi falan 6 gibi. Gerçi aynen.
Aynen aynen. Bir soğuk vuruyor, üşüyoruz, üşüyorum. Şimdi bunu üzerine yatıyorum. Üzerine
Üstüne bir şey yok. Atacak bir şey yok üstüne.
su altım ama betonunu yatıyorum ya. Bırakamıyorum. Bülbülüm gelmez dile, söylemez ki ne diye, sesini duyuyor güler.
Hani arkadaşlar sabah 5'te daha soğuk oluyor ya böyle sabah, gerçekten doğru da söylüyor. Puslu hava oluyor.
Gel bülbül dile.
Evet. Bir de sabah uykusu ağır bir şeydir.
Uyuyamıyorsun ki. Köpekler var sokakta. Av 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 av. Bir de martılar bak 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 bak. Bir de köpek getirmişler. Av av av. Bir de horoz besliyor Kamil'in birisi.
Bir horozumuz eksikti.
O da geldi. İnanıyorum.
Uykun saatin belli mi? Kaçta yatıyorsun, kaçta kalkıyorsun? Yoksa hep devamlı aynı bir yerde mi yatıyorsun? O zaman biz küçük bir tane kadar müzik yapalım. Sana bir şarkı okuyalım.
Ama söylemediniz.
Ondan sonra yemek. Ne diyorsun?
Çorba içebilirim.
Ya sen çorba istediğin çorba olsun.
Çünkü amcam dişlerim yok.
Ha dişler de... <laughs> Diş yokmuş arkadaşlar.
Ya dişleri yok.
Ali abinin dişi yokmuş.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Ben de diyorum niye çorba diyor ya.
Ya dişler kalmamış ya.
Diş yok harbi arkadaşlar, bir tane diş yok ya.
Ama yapayım. Kafana göre.
Biz Ali abi biz hep buradayız. Ne zaman bir derdin, bir kederin, bir şeye ihtiyacın olduğu zaman ben olayım, kardeşim olsun, kardeşim olsun. Biz hep buradayız. Her zaman yanımıza gelebilirsin.
Sağ ol.
Sen bir eğlence bir şey mi istiyorsun sana? Bir tane böyle ya damardan bir şey mi istiyorsun sana bir tane?
Bakalım muhabbet ediyoruz, sıkıntı yok.
Nasıl?
Sıkıntı yok, sorun da yok. Muhabbet ediyoruz. Size ben şeyi size bırak. Siz bilirsiniz ya, ne yapayım ki dayı sen? Amcam ya. Millet.
Yapalım mı siz beni nereden bileceksiniz? Bunu bitirelim, sonra video kapatalım. Ha? Hadi beraber.
Siz benim neler...
Yok, oradan girme.
Girmeyelim mi?
Oradan girme. Tersten girdin. Gelmişim Adana'dan, anlamam Adana'dan. Hani ki maniki, Sadılı 12. Gelmişim Adana'dan, anlamam Adana'dan. Hani ki maniki, saat oldu 12.
Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, savruldum, yoruldum ah, çok yoruldum.
Buldum. Buldum.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Ahmet Kaya. Bir daha.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Teşekkür ederim amcam.
Rica ederim.
Ahmet Kaya bu.
Evet Ahmet Bey.
Ahmet Kaya, Yılmaz Güney.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu kapatıyoruz. Dediğim gibi
Derken sabır derken ben gidiyorum yatmaya, selam söyle Fatma'ya. Ayşe'nin var, ben gidiyorum göbek atmaya.
sokakta gördüğünüz insanlar arkadaşlar, nerede görürseniz görün, yardımcı olun, yardım edin. Bir sorun, hal hatırı sorun. Dışarıdan baktığınız gibi kaçmayın arkadaşlar.
Evet.
Bir hal hatırları sorun, nasılsınız, ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor, karnınız aç mı, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Allah razı olsun. O gün karnı açın diye Allah razı olsun.
Bunu her zaman sorun arkadaşlar. Bu kötü bir şey değil. Hani gerçekten bunu daha güzel bir şekilde gelen zaman onlar da size güzel bir şekilde bakarlar. Hiçbir zaman zarar gelmez. Unutmayın bunu. Zarar gelmez hiçbir zaman.
Korurum, bak korurum, kullarım. Ta yukarıdan buraya kadar. Buradan çıktığı zaman her taraf bütün mahalle benim. Bütün ailesi var, valicisi var, hırsızı var, kapıcı, her şey, her şey bende. Ama ben yönetmiyorum. Yapmayın diyorum. Sizi sevdiğim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun Ali amca.
Tutun altın olsun. Allah ne varsa varsa versin.
Teşekkür ediyorum abi.
Versin. Amin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelmesi için aşağıdan kanalımıza abone olun.
Kapıda göre
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
önce
Allah'a emanet olun. Bir el sallayalım.
amca giderim.
Evet, bir el sallayalım. Alo, bir el sallayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ya.
Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Ama etüt ettim lazım. Çap çalışsın.
Tamam, onu ayarlayacak.